iki Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba. Kepçemiz geliyor. Birazdan, evet. Abi şuradan gelseydin ya. Çıkacak mı? Onu beri yuvalayacak ya. Ne yapacak?
Artık böyle yapmak.
Helal. Aferin lan. Başla. Evet sevgili dostlar, bugün Ekim, iki Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba. Aslında biliyorsunuz daha önce geldik. Burayı çitleyecektik. Konteynerimizi koyacaktık ama yağmur yağdı, şiddetli yağmur yağdı ve e, çalışamadık. Bugün e, ne yapıyoruz? Konteynerimizin e, platformunu kurduk. Önümüzdeki günlerde konteynerimiz gelecek. Ama dolgu yaptığımız bu toprakın kaymaması için burayı şev taşıyla birkaç sıra örmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Buraya bir şev taşını öreceğimiz, koyacağımız yeri hazırlıyoruz, açıyoruz. Ee, ama hakikaten şunu söyleyeyim.
Yani yıllardır kazma küreği eline almamış biri olarak çok çabuk yorulduğumu, e, bu işin aslında bana göre olmadığını da söylemeliyim. Gerçekten yorucu bir iş. Dışarıda kazma kürekle çalışanları bence hafife almayın. Aslında onlar çok önemli, alın teriyle para kazanıyorlar, iş yapıyorlar. Onu da söyleyelim. Evet, burayı gördüğünüz gibi biraz kazdık. Şimdi az bir şey kaldı. Burayı kazdık, bitiştirdikten sonra da şev taşlarımızı buraya öreceğiz. Ve platformumuzun altını sağlamlaştırmış olacağız. Arkasından da e, konteynerimizi yerleştireceğiz. Bugün bir şey daha yaptık. E, kepçemiz geldi biliyorsunuz. E, foseptik çukurumuzu açtık, yerleştirdik kepçeyle ve borularımızı döşedik sayılır. E, arkasından da dediğimiz gibi önümüzdeki günlerde yine etrafında çitleyeceğiz, çevireceğiz ve hobi bahçemiz yavaş yavaş güzelleşmeye başlayacak. Bugün beş Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi, İşimiz devam ediyor. Evet, bu foseptik betonunu koyduk ama burada bir borunu yerleştireceğimiz delik açmamız gerekiyor. Elektrik yoktu. Birkaç gün gördüğünüz gibi şurayı delmek için uğraştık. Murç ve çekiçle başaramadık. Şimdi hilti getirdim. Bakalım başarabilecek miyiz? Hadi bismillah. Çalışma devam ediyor. Foseptik betonumuzun pimaş yerleştirme için delik açmamız gerekiyordu. Açamadık. Şimdi elektrik bağladık komşudan. Bakalım başarabilecek miyiz?
Bunun dönmesi gerekiyor mu? Evet sevgili dostlar, bugün kaç? altı Ekim iki bin yirmi dört Pazar, bahçemizdeyiz. Güzelleştirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi harıl harıl bir çalışma var bugün burada. Ee, sağ olsun ustalarımız geldi. Bahçemizin çitini çeviriyorlar. Sabahtan itibaren e, yoğun bir çalışma temposuna girdiler. Biz de gözlemliyoruz. İyi de yol kat ettiler. Yani e, kısa sürede e, neredeyse dörtte üçünü kapattılar. E, üç tane usta profesyonelce çalışıyor. Çünkü alet, edevat, her şey bir anlamda profesyonel yöntemle yapılıyor. E, ustalar bu işi iyi bildiğini biz de görmüş olduk. E, devam edecek. Şimdi burayı kapatacağız. Ardından da inşallah yakın vadede buraya konteynerimizi yerleştirmeye çalışacağız. Daha sonra da e, bu orman manzaralı yerde inşallah nargilemizi tüttüreceğiz. Şimdilik çalışma devam ediyor. Siz de görüyorsunuz. Hava güneşlik. Ekim ayında birkaç gündür, birkaç hafta yağmur dolayısıyla gecikti. Ama olsun, hayırlısı olsun. Ekim ayında e, inşallah çit meselesini kapatmış olacağız. Gelişmeleri yine sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Tamam. Tamam. Ama
Sağlam sağlam, kollarını kırar bak.
Allah Allah.
He, o değil o. Bırak bırak. Bırak sakatlık olur. Bırak.
O kadar etkili mi ya?
Stop et. Stop abi. Bırak abi, bırak.
Niye? Dedim ya ben e, çayı alacağım diye. Kapıyı da çek bakalım.